Teşekkürler Veli. Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız ve Fenerbahçe'nin yeni transferi Miguel Crespo İstanbul Havalimanı'na ulaştı. Portekizli oyuncu Lizbon uçağıyla buraya geldi. Sağlık kontrolleri ve transfer görüşmelerinin ardından Fenerbahçe ile resmi sözleşme imzalayacak Portekizli oyuncu from right there. Portekiz'de Estoril formasını terletiyor. bin dokuz yüz doksan altı doğumlu oyuncu üç sezondur yaklaşık Portekiz ekibinde forma giyiyor. Bunu belirtelim. Orta saha oyuncusu ancak zaman zaman sağ ve sol kanatta da forma giyiyor. Ancak kariyerinin büyük bir bölümünü orta saha pozisyonunda geçirdi. Siz zaten stüdyoda takıma nasıl monte edilebileceği ve mevcut senaryolar üzerinde detaylı konuştunuz. Biz de oyuncunun kariyerinden biraz bahsedelim. Feirense altyapısında futbola başladı. Sırasıyla Neves, Merelinense ve Braga formalarını giydi. iki bin on dokuzda transfer oldu. Estoril'de A takıma yükseldi. Miguel Crespo oyuncu Lyon doğumlu, Portekiz pasaportunun yanı sıra Fransız vatandaşlığına da sahip, bunu belirtelim. bir seksen üç boyunda. Estoril takımında altmış maçta dokuz gol attı, beşte asist yaptı, bunu belirtelim. Bu sezon Portekiz Ligi'ne iyi bir başlangıç yaptı takımıyla beraber dört maçta on puan topladılar. Sporting Lisbon, Braga ve Porto gibi Portekiz futbolunun önemli ve büyük takımlarının ardından dördüncü sıradalar an itibariyle. Futbol yorumcularının, e, yorumlarına da göz attım buraya gelmeden önce. Özellikle iki, ikili mücadelelerdeki başarılı yapısını ön plana çıkarıyorlar orta sahadaki. Yine topu iyi kullanan bir oyuncu olduğundan da bahsediliyor. Bunu belirtelim.
Yani e, geçmişte Porto altyapısında beraber çalışmış olmaları bir avantajdır. Ama ben geçmişte tanıdığı ve e, sürekli takip etmesinden ziyade e, geçen seneki performansı oyuncunun ki bir ödül de aldı orada bildiğim kadarıyla ve Fenerbahçe'nin ihtiyacına yönelik bir transfer. Ama mesela Crespo'nun öncesinde de Morita ilk tercihti. Mesela önce Crespo'ya gidilmedi.
Evet.
Şimdi burada aslında o detayı da belki biraz vurgulamak lazım. Yani demek ki Morita daha iyi bir oyuncu Crespo'ya göre. Gidildi, alınamadı. Bonservisi yüksek geldi. Sonra Crespo'ya gidildi. Buradan da şunu çıkartıyoruz.
Ee, bir oyuncuya gidip olmuyor maddi anlamda. Alternatifine gitmek demek gerçekten senin o bölgeye o tip bir oyuncuya ihtiyacın olduğunu gösteriyor. Şimdi bazen mesela benim o gün hocanın futbolcuna gelin, o gün hocanın bonservisi elinde. Benim o bölgede çok oyuncum olsa da ya o gün Temizkanoğlu iyi oyuncu ben alayım. Hani fark e, katkı sağ mesela belki Max Meyer biraz öyle
Orada Max Meyer'i unuttuk değil mi? O da var. Max Meyer de var.
Mayer de var.
olabilir. Bak bravo. Max Meyer ya da Mayer biraz öyle olabilir ama bu bölgeye yönelik yapılan nokta atışlardan biri.
Fenerbahçe'nin yeni transferi Miguel Crespo'nun maliyeti belli oldu. Fenerbahçe dün sürpriz bir hamleyle Portekiz Süper Lig ekiplerinden Estoril'de forma giyen Crespo de Silva'nın transferini duyurdu. İstanbul'a bugün gelecek olan yirmi dört yaşındaki Fransız futbolcunun bugün sağlık kontrolünden geçtikten sonra yarın imzayı atması bekleniyor. Gerçek pozisyonu merkez orta saha ve ön libero olsa da on numarada oynayabilen bir seksen üç boyundaki Crespo geçen sezon ikinci ligde şampiyon olan Estoril'de toplam altı gol kaydetti. Hürriyet'in haberine göre üç ayrı kulvarda mücadele edecek Sarı lacivertli ekipte Crespo'nun rotasyon oyuncusu olarak kullanılması bekleniyor. Vitor Pereira'nın isteği doğrultusunda alınan genç oyuncunun kendisine yıllık beş yüz bin euro ödeneceği, Estoril'in ise altı yüz bin euro bonservis ücreti alacağı ifade edildi. Fenerbahçe'den bir transfer daha. Zaidu bitti bitiyor. Fenerbahçe'de transfer hareketleri tüm hızıyla devam ediyor. Sarı lacivertler sol kanat için gündemine aldığı yirmi dört yaşındaki Nijeryalı oyuncu Zaidu Sanusi için satın alma opsiyonunu kiralama teklifini Porto kulübüne iletti. Takvimin haberine göre Sarı lacivertli kurmaylar oyuncunun yıllık ücretinin tamamını vermeyi kabul etti. Ancak Porto kulübünün bir miktar kiralama ücreti talep ettiği, bunun yanında satın alma opsiyonu bedelinde anlaşmazlık olduğu ifade ediliyor. Fenerbahçe ile Portolu yetkililerin pazarlıkları dün gün boyunca devam etti. Görüşmelerin bugün de sürmesi bekleniyor. Orta bir yol bulunması durumunda Zaidu'nun çubuklu formayı giyebileceği ve bugünün son derece kritik olduğu ifade ediliyor. Önceki yıllarda Porto'nun teknik direktörlüğünü yapan Pereira'nın transferini bizzat kendisinin istediği öğrenildi. Zaidu geçtiğimiz sezon Porto formasıyla yirmi beş maça çıktı. Toplam yüz otuz yedi ikili mücadele kazandı. otuz iki pas arası yaparken yüzde seksen pas yüzdesiyle oynadı. Fenerbahçe'de Miha Zajc gelişmesi ayrılıyor mu? Yeni sezon hazırlıkları başlamadan önce gönderilecek isimler listesinin ilk sıralarında yer alan ancak gerek antrenmanlarda gerekse hazırlık maçlarındaki performansıyla teknik direktör Vitor Pereira'nın kalsın diye rapor verdiği Miha Zajc için önemli gelişmeler yaşanıyor. Max Meyer'in ardından orta alana Miguel Crespo'yu transfer eden Fener'de orta saha sayısı bir hayli arttı. Takvimde yer alan habere göre bu durumda Zenit'ten teklif gelen Miha Zajc'ın satılma durumu ortaya çıktı. Ancak yönetimin buna tek başına karar vermeyeceği, Pereira'nın izin vermesi durumunda Miha Zajc'ın Rusya'nın yolunu tutacağı ifade edildi.
Fenerbahçe'de sakatlık şoku. Fenerbahçe Süper Lig'in dördüncü haftasında on iki Eylül Pazar günü Demir Grup Sivasspor'la Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksi'nde oynayacağı maçın hazırlıklarını sabah saatlerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Milli oyunculardan yoksun gerçekleştirilen idman saat onda ısınma ve çabukluk çalışmalarıyla başladı. Antrenman pas çalışmalarıyla devam etti. Dar alanda yapılan çift kale maçın ardından idman taktiksel ve bireysel çalışmalarla tamamlandı. İrfan Can Kahveci antrenmanın ilk bölümünde sahada çalışırken Dimitris Pelkas saha çalışmalarını takımdan ayrı sürdürdü. Filip Novak sahada özel programlar eşliğinde çalışmalarına başlarken Serdar Dursun'un tedavisine devam edildi. Alt adalesinde sertleşme olan Jose Sosa ise tedbir amaçlı takımdan ayrı program dahilinde antrenmanı noktaladı. Sarı lacivertler Sivasspor maçı hazırlıklarını beş Eylül Pazar günü yapacağı antrenmanla sürdürecek. Mesut Özil o isimlerle özel görüştü. Her ihtiyacınız için bana gelin. Fenerbahçe'de yeni transferlerden Diego Rossi ikinci antrenmanına katılırken Max Meyer ve Mergim Berisha dün ilk kez takımla çalışmaya başladı. Teknik direktör Vitor Pereira da antrenman öncesinde iki futbolcuyu yeni takım arkadaşlarına tanıttı. Portekizli teknik adam üç futbolcuya kaptanları Mesut Özil, Luis Gustavo ve Altay Bayındır ile sürekli iletişimde olmalarını söyledi. Pereira'dan sonra da Mesut Özil devreye girdi. Takımın kaptanları adına Mesut Özil antrenman sonrası yeni isimlerle küçük bir sohbet gerçekleştirdi. Sabahın haberine göre tecrübeli oyuncu, "Hepiniz Fenerbahçe'de yenisiniz ancak burada hiç yabancılık çekmeyeceksiniz. Ne ihtiyacınız olursa olsun mutlaka benimle iletişime geçin. Gerek futbol gerekse İstanbul'daki yaşamla ilgili size her konuda yardımcı olurum. Hepinizin takıma kalite katacağına inanıyorum" dedi. Fenerbahçe'de ortalık kızıştı. Kanarya'da Sivasspor maçının hazırlıklarına devam ediliyor. Sarı lacivertler Samandıra'da teknik direktör Vitor Pereira yönetiminde gerçekleştirilen antrenmanda pas organizasyonları ile dar alanda çift kale maç yaptı. Milli oyuncuların yer almadığı idman taktiksel ve bireysel çalışmalarla tamamlandı. Öte yandan Mergim Berisha, Max Meyer ve Diego Rossi'nin transferiyle birlikte forma savaşı iyice kızıştı. Bu durumun takımın performansını daha da yukarıya taşıyacağı belirtiliyor. Fizik olarak iyi görünen Berisha, Diego Rossi ve Mayer'in Sivas kadrosunda yer alması bekleniyor. İlk on bir konusunda kararı ise Pereira verecek. Fabricio Bustos'ta flash gelişme. Süper Lig'e iyi bir giriş yaparak ilk üç maçını da kazanan Fenerbahçe'de flash transfer gelişmeleri yaşanmaya devam ediyor. Sol beke Portolu Zaydi Sanusi ve River Plate'ten Fabrizio ile de ilgilenen Fenerbahçe'de sağ bek için ilk aday Fabricio Bustos. Ancak T N T Sports oyuncunun Fenerbahçe'ye gidişinin Independient'in geçtiğimiz cumartesi gününden bu yana Türk kulübüyle görüşmemesi nedeniyle gerçekleşmeyecek gibi gözüktüğünü belirtti.